Bugün hava güzel. Kendime bir kahve ısmarladım. Sade, bol köpüklü. Üzerinde kalpler var. Laf aramızda çay kaşığıyla yaptım. Kahve sohbet demek. Öyle kuru kuru gitmez. Kendimi aldım karşıma. Ne de olsa kırk yıllık hatır. Kırk küsür anılar. Konuştum onlarla tek tek. Küçüklüğümden bu yaşıma. Yedi yaşım geçti ilk karşıma. Kara kuru, cılızdan bir kız. Pek bir utangaç. Anlatmadı pek bir şey. Zaten kahvede sevmiyormuş. İçmedi. Yüzü kararırmış. Öyle demişler ona. Öteki yudumda asi bir şey çıktı karşıma. En çok onunla kavga ettim. Ayrık otu gibi bir şey. on dört on beş yaşlarında. Zaten oturmadı daha fazla. Telvesine geldi birden sıra. Daha ağır yudumladım. Biterken kıymetlenirmiş. Tortusunda demlenirmiş hayat. Kırklı yaşlarda anladım.
İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla, ben böyleyim. İster vur.